Efendim, trafik kuralları işte tam da bu yüzden var. Kurallara uymayan bu otomobil sürücüsü tramvay yolunda az daha bir faciaya yol açacaktı. U dönüşü yasak olmasına rağmen rayların üzerinden geçmeye çalışan otomobile tramvay çarptı. Tramvaydaki yolcuların ve otomobildekilerin ölümden döndüğü o anlarda da güvenlik kameraları kayıttaydı.
Kurallara uymadığı gibi gelen tramvayı da görmeyince sürücü az daha büyük bir faciaya yol açacaktı. Akıl almaz kaza Zeytinburnu'nda yaşandı. Zeytinburnu Topkapı arası sefer yapan tramvay güzergahında seyrederken kazaya neden olan otomobil ışıklarda bekliyordu. Sonra U dönüşü yasak olmasına rağmen ani bir manevrayla tramvay yoluna girince bu kaza yaşandı.
Araç U dönüşü yapmak isterken tramvayın yol istikametine girdi.
Neyse ki Vatman onun kadar dikkatsiz değildi. Tramvayı zamanında durdurarak araç içindekilerin ve yolcuların daha fazla zarar görmesini engelledi.
Tramvay kendisine çarptı.
Hatalı dönüş yapan sürücü çarpmanın etkisiyle aracında sıkışıp kaldı.
Bu istikamette çarpma sonucunda araba ön kapısı içeri girdi. Şoför de mahsur kaldı.
Yaralı sürücüyü kurtarma çalışmaları sırasında Zeytinburnu Topkapı tramvay seferleri durdu. Yaralının kurtarılıp hastaneye kaldırılmasından sonra otomobilde çekildi ve tramvay seferleri yeniden normale döndü.